Eğer siz marufu emrediyor, münkere karşı çıkıyorsanız o zaman bütün dünya karşınızda olsa size zarar veremez. Yani evimiz var. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Evde namazı anlatıyorsak, bütün dünya evimize hücum etse o evi çökertemezler. Ama o evin kadını, o evin erkeğiyle mücadele edecek. Onunla diyeceksin ki, kızına diyeceksin ki Fatıma'ya, Zeynep'e, Muhammed'e, Ali'ye sabah namazı kılıyoruz. Namazdan sonra Peygamber aleyhissalatu vesselamın evradı var, ezkarı var. Aleyhissalatu vesselam sabah namazından sonra levenzenna okurdu. Huvallahu lezî la ilahe illahu. Bunu okurdu. Bu senin virdin olsun evladım. Sonra sabah çıkıyorsun. Evden çıkarken Bismillah. Tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sefere çıkarken sefer duasını okuyorsun. İkindiden sonra, akşamdan sonraki virdi ikindiden sonra okuyorsun. Akşamı kılıyorsun. Namazdan sonra Levenzenla'yı okuyorsun. Yasıdan sonra Amener Resulü'yü okuyorsun. Yatağa gidince İhlas, Felak, Nas suresini okuyorsun. Akşam 7 defa evde Ayetel Kürsü'yü okuyorsun. Her köşeye üflüyorsun. Yere, göğe, aşağıya, yukarıya, sonra kapıya üflüyorsun veya içine çekiyorsun. 7 defa Ayetel Kürsü'yü okuyorsun. Ya Rabbi beni şeytandan koru diyorsun. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ. Allah Azze ve Celle iltica ediyorsun. Evinin duvarlarında fotoğraflar yok. Eğer onlar varsa o zaman la tedhulul melâiketu beyten fihi kelbun ve la sura. Peygamber aleyhisselam fotoğraf varsa, köpek varsa o eve melek girmez. Meleğin girmediği eve şeytan gelir, cin gelir. O sana vesvese verir. İndir onları, koy kapalı bir yere, orada dursun. Facebook, ahlaksız programlara girme. Eğer daralıyorsan şöyle 40 gün şeytan seni vesveseleriyle mağlup ettiyse, hocam içimde yüreğimde daralma var diyorsan, o zaman 40 gün evinde bunları yap. Hayatında bunları devamlı yap. Ama bir de şunu yap. Bakara suresini o 40 gün boyunca oku.
Facebook'a girme, Twitter'a girme, sosyal mecraya girme, televizyona bakma. Gözün harama bulaşmasın. Masiyet, türkü, şarkı vesaire ifadelerini dinleme. 40 gün sonra göreceksin. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Eğer siz Peygamber Aleyhisselam'ın size öğretmiş olduğu evrada riayet ederseniz, bunları okursanız, evinizi dua ile korursanız, fotoğraflar, suretler indirirseniz, ekranı kapatırsanız, Allah'a dönerseniz, haram lokmadan uzak durursanız, evinize sadece helali getiriyorsun, bırakıyorsun. Şans oyunları neler varsa onlardan uzaklaşıyorsun. Allah diyor. Allah kelamında yanlış olur mu kardeşim? O zaman sana zarar veremeyecekler.